Hepinize selam selam. Bugünkü videoda sizlerle beraber tabii ki çöplük evi düzenleyeceğiz. Allah. Bugün içeri gireceğim. Karakterimi getireyim. Allah. Karakter nerede benim? Jeta'yı alacağım. Şu elindeki şeyi bıraktıracağım. Jeta'yı tam elime aldım. Geziyorum şimdi. Şimdi birazcık şuradan hamburgerli kıyafet alacağım. Giymeyeceğim. Giymek istemiyorum. Şimdi şurada güzel siyah elbisemi alacağım. İçeri gireceğim. Kıyafetlerimi alıp. Kapıyı açalım. Kapıyı kapatayım. Hı, Allah sıkıştı kıyafetler. Çıkardım. Evet, bakın. Tada! Beğendiniz mi? Siyahlar. Beğendiniz mi siyahlar? Şimdi biraz daha birkaç bir şey alacağım. Şimdi buradaki çirkin eşyaları alacağım. Şuradaki kutuları alacağım. İçlerindeki kıyafetleri almak istiyorum. Allah'ım şunun içindeki kıyafet çok güzel. Onun içindeki kıyafet almak istiyorum. Allah açamadım. Heh, açtım. Şu şapkayı istemiyorum. Bu şapkayı, bu üstü istiyorum. Kalsın. Kapatayım kapağı. Bırakayım. Kutuları şöyle bırakalım. Belki lazım olurlar. İçlerini boşaltabilirim. Doktorum zaten. Şimdi şuradaki kutu. Allah! Gitti oraya kaldı. Hı. Alalım. Allah giydim. Şuraya koyayım. Buradan bir şey almayacağım. Heh, onu koyayım. Allah. Şuradaki şeyi alacağım. Şuradaki şeyse yangın söndürme şeyi. Kapağı kapatacağım. Kapağımı. Şimdi şunu şuraya koyacağım. Şu kutuyu. Allah. Şuraya koyayım. Yok şöyle koyayım.
Hı. Şu kutunun içini açacağım. Koyacağım diye. Hiçbir şey çıkmadı. Bence başka bir yerlere gidelim. Mesela. Buraları düzenleyeceğim mesela. İlk önce her şeyi bir toparlayalım. İlk önce her şeyi katlayıp üst üste koyayım. Pufların üzerine koyayım. Puflardan birinin üzerine koyayım. Bu çocuğumun kıyafeti. Bu bana olmaz. Çocuğumun kıyafeti. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Heh. Şimdi şu taçları alacağım. Taçları alacağım. Hı, aldım. Ah. Kafama takmayacağım. Çıkartacağım. Yere koyacağım. Şimdi şu şapkayı alacağım. Takmayacağım. Yere koyacağım onu da. Şimdi şu gözlüğü alacağım. Takmayacağım. Yere koyacağım. Aksesuarlarımın yanına koydum. Şapkalarımı da aksesuarlarımın yanına koyacağım. Şimdi şu maskeleri şu masaya bir koyalım. Mavişim maviş masama. Allah yere düştü. Bismillahirrahmanirrahim. Burada kötü şeyler oluyor. Şimdi şu mumu alalım. Şuraya koyayım. Şunları alayım, koyayım şuraya. Çocuğunun şeyi. Mumlarım tekrardan yanımdaymış. Şöyle. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Kardeşim ses çıkarttı da. Kardeşim geldi yanıma. Şimdi devam edelim. Şu kutuyu alacağım. Şuraya koyacağım. Şimdi düzenlemek için her şeyi koyduk. Şimdi baştan aşağı düzenleyeceğim. Baştan aşağı düzenleyeceğim. Baştan aşağı düzenleyeceğim. Şimdi baştan aşağı düzenleyeceğim. Siyahlar. Evet ama yapacak onu.
Şimdi sizlerle beraber bu evi baştan aşağı düzenleme. Şimdi düzenleyelim. Şapkalarımı şuraya koyacağım. Şurada etraflara koyacağım hepsini. Zaten başka şeyler de alacağım hayatım için. Tamam. Şimdi kendime kısa kollu almaya gideceğim birazdan. Şimdi şu kıyafetleri şunun üzerine koyacağım. Ama katlayarak koyacağım. Hepsini. Allah. Çocuğumun için şöyle koyayım. Ee, heh. Şimdi şu mumu alalım. Şuraya koyacağım. Şimdi şu oyuncağı alacağım. Şuraya koyacağım çocuğumun kıyafetinin üzerine. Şimdi şunu şu takının üzerine koyacağım. Allah düştü. Kaldırayım. Ee, alabilir miyim o kutuyu? Şimdi baştan aşağı şunlara şunun içine koyacağım takılarımı. Koyalım. Allah. Şu takıları da alalım. Şuraya koyayım. Hı, koydum. Şimdi şuraya koymak istiyorum. Allah. Çıkartalım çocuk. Allah sen ne yapasın? Allah. Ne yaptım ben? Şunu kaldıracağım. Şöyle koyacağım. Şunu şuraya koyacağım. Şunu üst üste. Şimdi onu da oraya koyacağım. Tekrar. Allah düştü. Hı. Çocuğa da Allah oraya girdi. Allah parmağımla yanlışlıkla oraya koymuş olabilirim. Şimdi oraya koyacağım. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Lütfen benim için bir şans ver. Allah ekber. Ne oluyor burada ya? Şimdi şu oyuncağı kıyafetin üzerine takacağım. Allah. Şimdi şu takıları da şuraya koyacağım. Allah. Şimdi şu ağacı şöyle koyacağım. Hatta şu mumların yanına koyacağım. Çok güzel olabilir. Of çok güzel oldu. Şimdi şunu alacağım. Şuraya koyacağım. Süpürgemi.
Koydum. Allah, oraya koymayacaktım ki. Heh, orada güzel durdu. Şimdi şunları alacağım. Şuraya koyacağım ikisini de. Allah, oraya tak. Allah, çok güzel oldu. Ne şurada. Allah, tut. Çok güzel oldu. Şimdi burayı düzenlediğimize göre başka şeyler de alabiliriz. Maskemi takacağım. Maske takacağım. Üzerimi değiştireceğim. Şimdi şuradaki köpekliği giyeceğim. Şunu takacağım. Şu üsttekini. Evet, maskemi takayım. Ve gideyim. Evet. Şu arkada duralım. Ve çıkalım. Şimdi ben mağazaya gitmek istiyorum. Kıyafet almayacağım. Ya da alacağım. İlk önce şuraya gideceğim. Şimdi giriyoruz. Girdik. Ee, bu kadın çalışan. Çocuğum için kıyafet alacağım. Çocuğum yok. Zaten kıyafet almayacağım. Çocuğum için kıyafet almayacağım. Merhabalar. Şuradaki sepeti alabilir miyim?
Tabii ki de alabilirsiniz efendim. Buyurun.
Alayım şöyle. Allah, düştü elimden yere. Heh, şimdi şurada güzel bir elbisemiz var. Onu alacağım. Şöyle sepete koyalım. Of, şurada güzel, bana göre güzel bir şey var. Oh. Şimdi başka ne alsam? Buradan takı bölümünden başka hiçbir şey almayacağım. Şuradaki yere döneceğim. Şimdi şuraya bir girmek istiyorum. E, slime alacağım. Orada slime yapacağım. Slime yanıma alacağım.
Hanımefendi, bu slime başkasına ayrıldı. Alamazsınız bunu, üzgünüm.
Ah, almayacağım. Şuradan kramperi alacağım. Kramperi yok olmuş.
Hanımefendi, burada krampet, e, krampet buradan ayrıldı.
Ne? O zaman ben şuradan yapıştırıcı alacağım.
Peki hanımefendi, buyurun.
Alayım.
Şuradaki bütün her şeyi alacağım.
Hanımefendi ben onları kullanıyorum yalnız.
Aa, şu kalemleri alayım.
Peki alabilirsiniz, buyurun.
Şöyle. Şu boncuklardan alacağım.
Hanımefendi her şeyimi almayın ama he. Ben de kullanıyorum bakın burada he.
Tamam. Buradan başka hiçbir şey almayacağım.
Şunu kapatayım. Hanımefendi sizin sesiniz çıkmıyor çünkü galiba.
Şimdi buradan başka bir şey almayacağım. Çıkacağım. Şimdi tekrar çıkacağım. Hmm, çıkalım. Çıktım. Şimdi evime gidiyorum. Arabamdayım. Şimdi saç boyamı alacağım. Saç boya alacağım. Ama yok ama ayna getirtebilirim. Şimdi karakterimi getireyim. Elimdeki sepetler bırakayım. Elimdeki sepeti. Şimdi girebilir miyim? Burun para.
Tabii ki girebilirsiniz efendim. Ee, işleminiz bittikten sonra da verebilirsiniz parayı. Ne yapacağınızı bilmiyorum çünkü.
Ee, bir şeyler alacağım.
Ne alacaksınız hanımefendi?
Ya bir şeyler alacağım işte.
Hanımefendi siz alın sonra parayı ödersiniz.
Saç boyası alacağım. Sonra bir şeyler daha alacağım.
Peki hanımefendi siz aldıktan sonra ödersiniz. Geçebilirsiniz.
Tamam tamam. Diyeyim.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, saçım yapmak istiyorum.
Peki hanımefendi. E, pardon ben <laughs> en son kendi saçımı yapıyordum. O yüzden giymiştim bunu.
Hı.
Buyurun siz isterseniz onu giyin, isterseniz temizini alın.
Giyeyim şunu. Giyeyim.
E, hanımefendi saçınızdaki şeyi ve maskenizi çıkarmanız gerekiyor.
Aa tamam, çıkarıyorum. Çıkartacağım biraz.
Bana verin isterseniz onları.
Burun alın.
Ay. Şöyle.
Saçıma bunu yapmak istiyorum. Şu.
Ee, durun hanımefendi, tarak alayım şuradan bir tane. Ee, bir tane tarak varmış. Neyse. Tarayalım saçınızı, açalım önce bir. Ah, çok uzun sürecek gibi geliyor.
Ben saçımı tamam.
Ay. Ay hanımefendi saçınız yalnız çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Şöyle taradık. Tamam, şimdi ne yapacağız?
Şimdi saçımı kahverengiye boyatmak istiyorum.
Ee, hanımefendi önce isterseniz saç modelinizi yapalım. Böyle mi kalacak?
Evet, böyle kalsın.
Peki gelin.
Önce bir saçınızı yıkamamız lazım. Saçınızın rengi doğal mı yoksa değil mi?
Değil.
Peki o zaman boyayı çıkarmamız lazım. Bakalım boyanız çıkan boya mı yoksa normal kalıcı boya falan mı yaptınız?
Kalıcı boya.
Peki o zaman çıkmaz. Birazcık temizleyelim. Bir saniye kapatamıyorum hanımefendi. Biraz çekil. <laughs> Kafanızı engelliyor.
<laughs>
Peki hangi renk istiyorsunuz? Şöyle bir seçin.
Açık kahverengi. Mesela şu tonu istiyorum.
Şu mu?
Hı hı, bak.
Allahu Ekber. Yanlışlıkla <laughs> boyadım.
Boyayabilirdim.
Ee, bu hata oldu biraz.
Aa.
Şimdi saçınızı boyamamız lazım hanımefendi. Evet, şu tondu.
Saçımı şuna boya. Zaten. Allah çıktı saçımı.
Kendi saçımı da boyadım.
<laughs>
Boyadım hanımefendi saçınızı.
Allah bunu. Şimdi yaptık boyayı. Şimdi bir şeyler almak istiyorum buradan.
Ne almak istersiniz hanımefendi?
Mesela şunları.
Bakabilirsiniz.
Şu adam nereden?
Ee, hanımefendi yalnız biz onları kullanıyoruz.
Tamam, şu tarağı alacağım. Hemen ayna getirtirim.
İsterseniz makas alabilirsiniz.
Makas alacağım. Saçımı kısaltabilirim.
Başka almak istediğiniz bir şey var mı?
Tarak.
Hanımefendi tarağımız yok gördüğünüz üzere. Onu biz kullanıyoruz.
Ben kullanırım saçım için.
İyi peki hanımefendi, alın bakalım. Parasını alırız ha.
Aa tamam. Üzerimi giyeyim. Allah. Ne oluyor? Heh. Üzerimi giydim. Bırakayım şunu. Şimdi şurada kitabı alacağım. Ödeyeyim.
Hanımefendi o kitap yalnız saç modeli dergisi. Bence onu almayın. <laughs> Onu bizim müşterilerimiz bakıyor da.
Ah. Tamam. Burun para.
Bakayım. Bin lira efendim.
Aa, burun bin lira.
Yine bekleriz.
Ne beklerim.
Yine bekleriz.
Tamam. Eh, yani.
Görüşürüz efendi.
Görüşürüz. Burnunuz havuç gibi yalnız.
Hanımefendi, neden böyle konuştuğunuzu öğrenebilir miyim?
Çünkü burnun üçgen şeklinde.
Hanımefendi olabilir. O zaman sizin burnunuz da çok küçük. Neyse böyle konuşmayalım.
Olabilir.
Yine bekleriz.
Ne beklerim. Hadi gidiyoruz. Eve gideceğim. Yoktur. Başka şeyler de alacağım yerlerden. İlk önce markete gideceğim. Hmm. Şimdi hayvan almak istiyorum. Yemek alacağım.
Allah ne oluyor? Heh. Hanımefendi şuradan sepet alabilir miyim?
Tabii.
Şuradan patates alacağım. Yok ama pişirmeden yiyebilirim. Şimdi şuradan havuç alacağım. Portakal alacağım. Kıvırcık alacağım. Onu yemeyeceğim. Yiyecektim. Yedim. Şimdi salatalık alacağım. Domates alacağım bir de yanına. Şimdi şuradan bir tutam ekmek alıyoruz. Aa, para alacağım. Birleştireyim paraları. Şöyle şurada iki para daha var. Birleştirelim. Yuppi ya hey, param oldu. Param oldu. Şimdi şuradan meyve suyu alacağım. Çilek süt alacağım. Şimdi şuradan peynir alacağım. Sonra şuradan da et alacağım. Balık alacağım. Şunu alacağım. Allah sığmadı. Neyse. Sığmamış. Bırakacağım. Başka bir şey almayacağım. Parayı ödeyeceğim. Buyurun para.
Peki hanımefendi. Ne bekleriz?
Ne bekledim?
Hanımefendi, e, bugün tatil olduğu için yani bugün geç, eh, bugün erken kapanıyor marketimiz. E, yani alışverişiniz bittiyse gitmenizi rica ediyorum.
Bitti. Alışverişim bitti. Allah.
Allah.
Buraya girdim yanlışlıkla. Allah.
Yok, sorun değil hanımefendi.
Allah tıkladı buraya.
Ne bekleriz?
Ne bekleyin? Buraya gelmeyin. Allah tuttu. Ne bekleyebilirim? Markette alışverişim bitti. İyi günler bu. Buyurun. Yani görüşürüz.